Biz onu Hakan abinle çok yapardık. Kedilere yapardık.
Niye olmadı?
Şöyle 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 şöyle. Heh, şöyle.
Bırak.
Heh, küçülteceğim.
Bırak. Bırak baba.
Heh. Küçült, küçült. Heh öyle. Oynatma. Açıyı ayarla. Ne biçim güneş yamuldu. Olmadı. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir dakika.
Dur.
Elin yanmaz oğlum, korkma. Yanaştır. Siyah yazıları yap. Daha çok yanar. İşte. Oynatma. Şöyle.
<laughs>
Gördün mü? Duman çıkıyor nasıl? <laughs> Yap.
Yaktı.
Açıyı ayarla. Açıyı. Olmadı. Olmadı. Açı şöyle, şöyle, şöyle. Ayarlayacaksın ya, yuvarlak yapacaksın. Ha?
Bırak.
Uzaklaştır. Ha, ha. İşte bu. Uzaklaştır. Evet. <laughs> İşte bu bilim.
Ya.
Hı. Bu da Hakan abinin küresi bak. Hakan abi bilir bunu. Bu çok yakın olması gerekiyor ya. İki tane yaparsak.
İki tane yaparsak ne olur?
Bak bu böyle durunca oluyor. İlginç.
Ama yanmıyor şu an.
Daha küçük olması gerekiyor. Elim kapatıyor herhalde ha. Bu yuvarlak ya, tam yuvarlak. Güneş tam saat 12'de olunca olacak o zaman.